Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Videoma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni ilk kez görüyorsanız ben Duygu. Kanalımda güzellik, makyaj ve bakım tüyoları paylaşıyorum. Tabii ki bir uzman değilim. Sadece deneyim ve fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de bize katılmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer beğenmediyseniz de beğenmediğinizi dile getirmeyi lütfen unutmayınız. Her iki durumda da bilmek istiyorum. Bu videoda 2021 sonbahar sezonu için aldığım parçaları ve bunları nasıl kombinlediğimi sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Alışveriş yaparken genelde birbirleriyle kolay kombinlenebilir parçalar seçmeyi istiyorum. Bu benim birinci kuralım. Eğer özellikle kapsül gardırop istiyorsanız, yani birkaç parçayla ama birden fazla kombin yapabilmek istiyorsanız siz de bu yolu deneyebilirsiniz. Mesela şu an gördüğünüz tonlar, özellikle bej ve kahve tonları hem sonbahara uygun hem de birbirleriyle çevrilip çevrilip giyilebilecek tarzda ürünler. Aynı zamanda aldığım parçaların orijinal parçalar, yani birbirlerinden ve diğer insanların giydiklerinden çoğunlukla, bu ne kadar mümkün olabilir, evet pek değil ama dediğim gibi az da olsa farklı olmasına dikkat ediyorum. Bu sizin herhangi bir parçayı kombinlediğinizde daha çok dikkat çekmeniz demek. Eğer özellikle güzel kombinleyebiliyorsanız, güzel taşıyorsanız ki vücudunuzun yapısını bilmeniz de çok önemli. İşte o zaman etraftan takdirleri toplayacaksınız demektir. Şu an üzerimde gördüğünüz bu güzel takım Trendyol'dan. Altlı üstlü birlikte aldım ben bunları. Ön taraftaki kuşağı isterseniz önünde bağlayabilirsiniz. İstiyorsanız da belinizde çevirebilirsiniz. Keten bir takım ama buna rağmen kalın bir kumaşı var. Sonbaharın serin günleri için güzel bir kurtarıcı olur diye düşünüyorum. Dilerseniz üstündekini ceket niyetine kullanarak içinize kahverengi, siyah, kırmızı, çağla yeşili, mavi birçok renkte büstiyerle de tercih edebilirsiniz.
Bu güzel eteğim yine Trendyol'dan. Trendyol'un bu arada güzel olan ürünleri gerçekten güzel oluyor. Beğeniyorum. Üzerimdeki bluz ise mango. Bunu çok yeni aldım ama eteği birkaç kere giymiştim. Şu an kombin yapmak için giydim. Ve bu video boyunca lütfen dikkat etmenizi istediğim tek şey aslında parçaların birbirleriyle ne kadar kolay ve fazla şekilde kombinlenebiliyor olması. Bu eteği yazın kombinleyip kullandım. Sonbaharda da özellikle ceketlerle kullanmak istiyorum. Ve kışın da oversize kazak ve sweatshirtlerle kombinlemek için sabırsızlanıyorum. Ve lütfen şu üzerimdeki ateş kırmızısı güzel trikoya bakar mısınız? Mango'dan aldım bunu da ve görür görmez gerçekten benim olmalı dedim. Çünkü dokusu çok çok kaliteli, trikosu çok kaliteli ve sıkı bir dokumaya sahip. Hem yazın hem baharda hem de kışın böyle bir yemeğe giderken özel bir günde, özel bir gecede kullanılabilecek bir ürün. Ayrıca kombinlemesinin de kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok sıradan bir rengi ya da kıyafeti bile hareketlendirebilir. Şu an görüyorsunuz arkası da ipli ve arkada da derin bir dekoltesi var. Kolları da fırfırlı. Bu aslında düz bir triko olmasının yanında trikoya bir hava katmış. Dolayısıyla sıradanlıktan da uzaklaştırmış. Ve üzerimde gördüğünüz bu pantolon Zara'dan. Ben bu pantolona bayıldım. Önündeki dikiş detayları pantolona çok şık bir hava katmış. Güzel bir iş toplantısında, önemli bir iş yemeğinde ya da ofis çalışanıysanız çok çok iyi bir şekilde kurtaracaktır gününüzü. Bunun yanında ceplerinin olması sportif bir hava katmış. Gündelikte bile kullanabilirsiniz. Ve bunun da yanında renginden dolayı yine bahar aylarında hem ilkbahar hem sonbahar hem yazın hem kışın bile, çünkü tam beyaz olmadığı için kışın bile kullanılabilir. Bu da yine benim çok hoşuma giden parçalardan ve kombinlemesi kolay olan parçalardan bir tanesi oldu. Şu an hemen bu kırmızı sivitle kombinimizi tamamen farklı bir çizgiye taşıyalım. Sporlaştıralım. Spor şık bir kombin detayı yakalamış olalım. Bu sivit ise Koton'dan. Etekle birlikte almıştım bunu. Bunları da takım olarak almıştım. Önündeki taşları bayıldım. Henüz hiç giymedim bunu da. Ama şimdi vakti geliyor işte. Çok çok beğendim. Pufuduk, yumuşacık, güzel bir ve canlı renkte bir sivet.
Birbirleriyle kombinlenen kıyafetler derken bundan bahsetmek istemiştim. Bu pantolonun formu gerçekten çok çok güzel ve bluzun da formu çok güzel. Kısa olmasına rağmen aslında yüksek belle de giydiğinizde kurtaracak kadar uzun, sıkıntı olmadan giyebilirsiniz. Bu ikisi de birbirine çok yakıştı. Bu güzel bir elbise. Kenarları, yanları deri detaylı. Bu elbise ben kız kardeşimden aldım. Ama sonuçta bu da bir alışveriş <laughs> sayılır diyerek bir de eklemek istedim. Bu güzel bir elbise çünkü günü kurtaracak cinsten bir elbise. Ne giysem dediğinizde kurtaracak ya da klasik mi spor mu casual mı giysem dediğiniz anları da kurtaracak cinste bir elbise. Önemli olan sizin bu elbiseyi nasıl kombinlediğiniz, takılarınız, giydiğiniz ayakkabınız ve çantanız kombininize yön verecektir. Örneğin ben bu siyah elbiseyi şu an bu deri ceketle kombinlemek istiyorum. Bu deri cekette Mango'dan aldım. Large beden, bu biraz büyüktü. Büyük olduğunu bile bile aldım. Çünkü beğeneceğime emindim. Rengi biraz zeytin yeşiline kaçıyor ve dokusu çok çok güzel. Yumuşacık. Kışın çok sert olmayan günlerinde de içime bir tık kalın kazakla ya da sivetle de giyebilirim diye düşünüyorum. Bu elbisem eski sezon Zara ama ben bunu bu videoya koymak istedim. Çünkü bu şu ana kadar her sezon bıkmadan, usanmadan giydiğim, yine günü kurtaran elbiselerden bir tanesi. Bu rengin, özellikle böyle soluk asker yeşili renginin bana çok yakıştığını düşünüyorum. Saçlarımın renginden midir bilmiyorum, tenimin renginden midir bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Çünkü ben normalde koyu renkleri giymeyi çok sevmiyorum. Ama bu yeşil en azından o kısmı da kapatmış oluyor.
Üzerimdeki etek Koton'dan. Daha önceki gördüğünüz kırmızı sivetle birlikte almıştım ben bunları. Aslında takım değiller ama Koton kendisi bile takımmış gibi kombinleyerek paylaşmıştı fotoğraflarını. Benim de hoşuma gitti. Eteğin tok ve kalın bir kumaşı var. Yazın da giydim. En sıcak günlerinde değil tabii ki ama yine de birkaç günümü kurtardı diyebilirim. Kışın da yine uzun çizmelerle, kalın çoraplarla güzel bir şekilde kombinlenirse giyilebilecek türde bir elbise. Çünkü kırmızı rengi yerinde bir kırmızı, yani çok açık bir kırmızı olmadığı için kışa uygun olmayacak bir kırmızı değil. Bu siyah deri ceketim ise Stradivarius'tan. Bu şekilde kısa bel, geçiş mevsimlerinde kurtarıcı bir cekete ihtiyacım vardı ve bu gerçekten ihtiyacımı karşılıyor. Çok şık da duruyor. Güzel. Eğer almayı düşünüyorsanız şu an muhtemelen Pull&Bear'de de aynısı vardı. Stradivarius'ta da yine devam ediyor olabilir. Güzel bir ceket. Ve sizi yeni gömleğimle tanıştırayım. Bu gömlek gerçekten çok hoşuma gitti. Dökümü çok güzel bir kere. Duruşu çok güzel. Bu gömleğin aynısının beyaz rengi de vardı ve ben ikisi arasında çok kaldım. Bunu tercih ettim ama sanıyorum beyazını da almak istiyorum. Bu gömleği Zara'dan aldım ben. Bu kırmızı etekle de çok güzel oldu. Siyah pantolonlarla çok güzel olacaktır. Siyah eteklerle çok güzel olacaktır. Ama esas işte bu pantolonla giydim ve gerçekten gönlümü fethetti diyebilirim. İkisini birbirine çok yakıştırdım. Siz de ürünlerinizi alırken en azından mesela ben bunu neyle giyeceğim dediğiniz bir şey varsa ona bir takım alacak olursanız, takım yapıp alacak olursanız üstü ya da altı ne zaman giyeceksiniz? Diğerini de tercih ederseniz eğer kombin yapmanız kolaylaşacaktır.
Bu ceket de işte diğerlerinden farklı olsun dediğim duruma çok güzel bir örnek olabilir. Renginin farklılığına bakar mısınız? Gayet düz beyaz bir kombin yaptığınızda ve üzerinize aldığınızda kombininizi patlatacak renk ve dokuda bir ürün. Gerçekten dokusu çok güzel. Bu Nocturne diye okunuyor sanırım. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Çok beğeniyorum ben o markanın ürünlerinde. Gerçekten kaliteli oluyorlar ve farklı oluyorlar. Belinde kuşağı var. Büzgülü bir kuşağı var. Gayet şık bir ceket. Hemen jeanimi giydim geldim. Bu üzerimde gördüğünüz ceket ise yine Stradivarius'tan. Bu da small beden. Benzer renklerde bir kombin yapıp üzerine alabilirsiniz. Dokusu kalın. Sonbaharda ceket niyetine, yani koruyucu özellikle bir ceket niyetine de giyilebilir. Elbiselerle yine giyilebilir. Günlük kombinlerin bile şıklaştırıcı parçaları bence bunlar. Kot pantolonum da Zara eski sezon. Bu arada ben kırmızı topuklu ayakkabıyı seçtim ve bütün kombinlere uyarladım. Hepsinde de gayet güzel oldu. Siz de bu şekilde işte kilit parçalar kendinize belirleyebilirsiniz. Ben kesinlikle ceket insanıyım. Buna kesin kanaat getirdim. Çok çok beğeniyorum. Bu da Columbia'nın polar ceketlerinden. Özellikle kışın soğuk günlerinde beni koruması açısından iyi olacağını düşünüyorum. Spor ve korunaklı giyinmek istediğiniz zaman bile şık olmak isterseniz bu tarz bir şey tercih edebilirsiniz. Ve üzerimdeki bu kahverengi, sütlü kahverengi tişört de basic bir tişört Zara'dan. Bunu yine neredeyse bütün kıyafetlerimin üzerine giyebilirim. Çünkü rengi çok kurtarıcı. Zaten bu amaçla aldım. Gösterdiğim blazerların içine olabilir. Siyah, beyaz, bej, her tonla kombinleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle sonuna kadar izlediyseniz umarım size katacak bir şeylerim olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Ve ne türde videolar istediğinizi bana yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.